Nevşehirliler bu habere dikkat. Sinsi hastalık adım adım yayılıyor. Uzmanlar uyardı. Önlem alınması şart. Nevşehir'de ağaçlar, böcekler yoluyla bulaşan ve hızla yayılan sinsi bir hastalık nedeniyle ciddi bir tehlike altında. Son günlerde özellikle ormanlık alanlarda ve tarım arazilerinde ağaçların dallarında gözlemlenen kuruma ve hasar bu hastalığın etkisini gösteriyor. Dallarda kabuk soyulması gibi belirtilerin görüldüğü hastalık kısa süre içerisinde ağaçları yok edebilecek boyutlara ulaşabiliyor. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ile uzmanlar bu tehlikeye karşı vatandaşlara uyararak gerekli önlemleri almaları konusunda bilgilendirmede bulunuyor. Yetkililer hastalığın böcekler aracıyla yayıldığını ve ağaçların hızla kurumasına neden olduğunu belirtiyor. Bu süreçte özellikle orman köylerinde yaşayan vatandaşların dikkatli olması gerektiği vurgulanıyor. Nevşehir'de uzmanlar tarafından yapılan açıklamada vatandaşların hastalıktan etkilenen ağaçları izole etmeleri, hastalık belirtilerini erken fark etmeleri ve en yakın tarım müdürlüğüne başvurmaları gerektiğini ifade ediliyor. Ayrıca bu tür hastalıkların yayılmasını engellemek için profesyonel tedavi yöntemlerinin kullanılmasının önemine dikkat çekiliyor. Nevşehir'de bu hastalık tarım alanları ve ormanlar için büyük tehdit oluştururken vatandaşların dikkatli ve hızlı bir şekilde müdahale etmeleri böceklerin yaydığı hastalığın daha fazla zarar vermesini engelleyebilir.